Sizlerle beraber Teyakkuz'da soru çözümünde bugün bu akşam din sosyolojisinde olacağız. Din sosyolojisinde soru analizini gerçekleştireceğiz. Ki eminim sizler de çıktısını almışsınızdır. Önünüzde duruyordur arkadaşlar. Notlar alarak ilerleyeceğiz. Yine din sosyolojisinde 2 adet sınav sorusu karşımıza çıkıyor. Bu 2 adet sınav sorusunda arkadaşlar din sosyolojisi, din psikolojisine genelde bilgi soruları geliyor dedik. Genelde felsefede de nispeten bilgi ve bilgiyi yorumlama soruları geliyor demiştik arkadaşlar. Burada bu bilgi sorularını kaçırmayacağız. Kişi, eser, kuram bilmemiz gerekiyor. Psikolojide yine aynı mantıkta olacak. Evet, sistemde testler, sınavlar bölümünde daha sonra onda sınav sonuçlarına erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an sistemde mevcut bulunan denemeler 75 sorudan oluşuyor. Siz ilk 60'ını çözün arkadaşlar. Onu süreç içerisinde bilerek değiştirmedik. Hani bazı değişken şeyler var ya, sınav süreci çok geç belli oldu. Sisteme dokunmadık hani işleyiş bozulmasın diye. Yeni dönemde 50 soruya çevrilecek ama. Hadi başlayalım arkadaşlar. Rabi Hocam en son değerlendirmeyi yapalım. Hani geniş konuşalım. Böyle sorunuzu geçiştirmek gibi olmasın. Geniş konuşalım diye en son cevap verelim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Denemelerin çözümü yok. Sadece cevapları var sistemdekilerin. Şimdi din sosyolojisi diyeceğiz ve soru çözümüne başlıyoruz arkadaşlar. Bismillah diyelim. Evet, aşağıdakilerden hangisi? Din sosyolojisinin konusu nedir? Din ve sosyoloji. Arkadaşlar sosyoloji toplum, din hayatın içindeki ilahi kurallar bütünü ve haliyle topluma bakan yönü görmem lazım. Din ve toplum kelimesini görürsem din sosyolojisinin konusu olacak. Fakat istisnalar var. Şimdi doğru ya da yanlış diyeyim bana. Dinin toplum üzerindeki etkilerini inceler mi? Zaten din sosyolojisi çıkış noktası bu. Din toplumu nasıl etkiler? 2. İlkel dinlerin sosyolojik olarak araştırılması. Ya hocam illa günümüzde yaşaması mı gerekiyor? Hayır arkadaşlar. Geçmişte de yaşanılan dini düşüncelerin günümüze etkisi bağlamında bu da incelenir. Çünkü bazıları din düşünceye evrim veya büyü olarak bakıyor. Dini inançların kaynağını alan sosyal davranışların incelenmesi. Bu din davranış sosyal olarak örf, adet, gelenek, görenek bağlantısı incelenir. Doğru. Dinin topluma sunduğu değerlerin doğruluk ve yanlışların ortaya koymak. Hocam din diyor, toplum diyor. Değil işte. Doğruluk ve yanlışlığını ortaya koyan şey arkadaşlar nedir? Bunu çok kullanıyorlar böyle soru bankalarında çıkmış sorularda. Bununla kelam ilgilenir. Evet. Bununla içtimai tefsir ilgilenir diyebiliriz. Toplumun din üzerindeki etkilerini incelemek. Arkadaşlar yine aynı şekilde A ve E benzer mantıkla din ve toplumun karşılıklı etkileşimi içerisinde değerlendirilir. Bu halde cevap Denizli oldu. Peki bir şey soracağım size. Din toplumu etkiler. Eyvallah. Hocam toplum dini nasıl etkiler? Bunu bana kim açıklar? Hadi bakalım. Toplum dini nasıl etkiler? O nasıl oluyor?
Arkadaşlar burada anahtar kavram yeni dini hareketler var. Bu yeni dini hareketler nasıl oluşuyor işte? Bir karizmatik lider etrafında oluşuyor. Bir topluluk dini düşüncenin farklı dinlerden alınarak bir eklektik yapının oluşması, değiştirilmesi, yozlaştırılması, yaşantısı, yapılışı, düşüncesiyle etkiler. Aynen öyle. Birinci sorumuzun cevabı Denizli oldu. Bu tarz sorular geliyor ve kolay sorular oluyor bu çözdüğümüz soru tarzı. İkinci soru tarzı bu. Bana 3 tane bilgi verir, bu isim kimdir diye sorar arkadaşlar. Şimdi bunu bir değerlendirelim. Evrimci toplum anlayışına sahiptir. Böyle organizma, evrim, bunlar çok değerli cümleler. Durkheim sosyolojisinin Türkiye'deki temsilcisidir. Türkiye'deki Durkheimci'ye soruyor bana. Dini toplum tarafından oluşturulan, hocam özellikle şu toplum ifadesi zaten sosyolojide önemli bir nokta. Dinin toplum tarafından oluşturulan ve vazgeçilmez bir kurum olarak gören. Yani biraz daha böyle düşünce yönüyle hafif sıkıntıyı da hissediyoruz. Evrimci diyor zaten. Evrimci toplum düşüncesi. Burada bahsi geçen kişi, ben yine özelliklerini sıralayayım. Hani bir iki yanlış cevabımız var. Oradan belki daha yakalarsınız. İlmi İçtimai Dini eseri var kendisinin. İlmi İçtimai Dini eseri var. Arkadaşlar sosyoloji denmiyor. İlk dönemlerde içtimaiyat kavramı kullanılıyor. Bilginiz olsun Osmanlı'da. Kendisi Darülfünun'da din eğitiminde çözmüştük. Darülfünun'dan bahsetmiştik. Hocam Darülfünun neydi? İstanbul Üniversitesi. Medrese dışındaki ilk eğitimin yapıldığı yer. Kendisi İlmi İçtima Kürsüsü'nü kuruyor. İlmi İçtima. Yani günümüzdeki bu şey var ya, kürsüsü. Bu İlmi İçtima Kürsüsü günümüzdeki arkadaşlar Sosyal Bilimler Enstitüsü diyeceğiz. Ve evrimci aşama düşüncesini, bakın burası çok önemli kendisi. Evrimci aşamada 3 aşamadan bahseder. 1. Kavim aşaması. 2. Ümmet aşaması. Üçüncüsünü siz söyleyin arkadaşlar. Bu adam milliyetçi, bu adam Türkçü. Üçüncüsü millet aşaması. Kimden bahsediyoruz? Ziya Gökalp'ten bahsediyoruz arkadaşlar. Burada kavim aşamasını, bu aşamalarını kesinlikle Türkçülük esası üzerine kurmuştur kendisi. Diyor ki önceden Türkler kavimler halinde yaşardı. Dil ve ırk bütünlüğü vardı. Daha sonra Müslüman oldular. Evrensel dinlerin topluma etkisinden bahseder. İslam dönemiyle beraber. Üçüncü aşamada yani günümüzden bahseder. Der ki toplum kimliğini yeniden kazanacak ve böylece modern dönem oluşacak ifadesini kullanır arkadaşlar. Kavim, ümmet, millet. Ben bunu Ziya Gökalp'te kum var arkadaşlar. Kum, küm, kum.
Evrimci aşamayı buradan yakalarız. Önemli bir isim. Bir diğer soru. İbn Haldun'un tavırlar nazariyesi aşağıdaki değişim kuramlarından hangisine girer? Bakın az önce bir cümle vardı ya, evrimci kuram. Ve size dedi ki evrimci, organizmacı, bunlar önemli. Burada tavırlar nazariyesi denince İbn Haldun din sosyolojisinde çok değerli bir isim bu arada. Aklıma gelmesi gereken düşünce kuram ne? Bu var mı yakalayan? Organizmacı yaklaşım. Arkadaşlar organizmacı yaklaşıma döngüsel kuram da adı da verilir. Organizma. Şimdi organizma nedir? Bir kişi doğar, büyür, yaşar, sonra ruhuna el Fatiha. Yine aynı şekilde adam diyor ki toplumlar da doğar, büyür, ölür. Arkadaşlar kuramları biz üçe ayırıyoruz. Büyük boy kuramlar, orta boy kuramlar ve sanki bir dersiniz ki Italiano pizza arkadaşlar. Küçük boy kuramlar diye. Burada şu an size bahsedeceğim şey büyük boy kuramlar olacak. Arkadaşlar büyük boy kuramlarda yaklaşımlar vardır. Bunlardan birisi organizmacı yaklaşımdır. Organizmacı yaklaşımda toplum doğar, büyür, yaşar, ölür. Buradaki en büyük temsilci kesinlikle bizdeki temsilci İbn Haldun. İbn Haldun'u görmemiz gerekiyor. Batı'da da bakın ismini karıştırmayın. Bir Spencer var, bir de Spengler var. Spengler batıdaki temsilcisi. Büyük boy kuramlardan bir diğeri evrimci kuram. Evrimci kuramda ölüm yok. Daima ileri var. Toplum her zaman ileriye. Değişim arkadaşlar. Değişim ileri olacak. Tekamülcü de denir. Çok güzel. Peki temsilcisi kim? İşte burada Spencer. Burada önceki soruda seçeneklerde hani bahsi geçmiş ya üstte. Ziya. Peki Batı yönüyle kim lazım? Arkadaşlar birinci sırada Auguste Comte. Daha sonra Durkheim arkadaşlar. Durkheim burada kendisi evrimci düşünce içerisinde yer alır. Bununla beraber bu ikincisi evrimci düşünceydi. Evrim. Üçüncü düşünce arkadaşlar modernleşmeci kuramdır. Modernleşmeci. Genelde çoğu düşünür bunu destekliyor. Modernleşmeci kuramda aklınıza sadece Batı gelsin. Adam diyor ki Batı öndedir, Doğu geridedir. Sadece bu. Dördüncü kuram ise yine çok önemli. Diyalektik. Arkadaşlar diyalektik kuram denince aklıma kim gelecek? Diyalektik kuramda Karl Marx gelecek. Evet. Şu orta ve küçükten şu an bahsetmeyeceğim. Döngüsel kuram, organizmacı kuram, tavırlar nazariyesinde karşımıza çıkar. Bir dipnot vereyim ben size. İbn Haldun bir topluma yaklaşık 100 ile hemen hemen 150 yıllık bir zaman dilimi çizer ve der ki bir toplum zafer kazanır. Otorite sağlar, refah sağlar, barış ve daha sonra toplum israf ile beraber çöker. Daha sonra yerine o coğrafyada başka bir toplum gelir. Bu aşamaları takip eder ve yerine yine başka bir toplum gelir. Döngüsel kuram, organizmacı kuram, tavırlar nazariyesi böylece ortaya çıkar. Bir diğer soru arkadaşlar. Bu hareket ve hareketin kurucusu aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Kadınların ve siyahilerin papaz olmasına karşıyken 1978'de başkanlarının aldığı bir vahiy ve siyahilerin de papaz olabileceğine karar verilmiştir. O nasıl bir vahiy oluyorsa. Bu harekete göre sigara, alkol, kahve, kola yasak. Hristiyanlığın en doğru uygulamaları kendilerinde olacak. Arkadaşlar bu grup kendilerini bir vahiy aldığını iddia eden ve hatta bir vahiy kitabından da bahseden arkadaşlar. Ki hangi grup? Mormonlar. Mormonlar arkadaşlar Joseph Smith ile beraber karşımıza çıkar. Bunların kitabının adı Mormon. Bu adam arkadaşlar vahiy aldığını söylüyor Joseph Smith. Bununla beraber kodlaması şöyle olur bunun ki görmüşsünüzdür. Mor Smith diye kodlaması yapılır. Artı olarak arkadaşlar diğer ismini bilin. Buradan soru geliyor. Kendilerine ahir zaman azizleri adını da verirler. Buraya dikkat. Evet. Burası bizim için önemli arkadaşlar. Şimdi zor bir tekrar edeyim. Zafer, otorite, refah, barış, israf. 5 şeyden oluşur diyeceğiz arkadaşlar. Burada karşı yazmıyor. Karşı mı olabilir mi olacak? Neresi? Papaz mevzusu mu? Papaz olmasına karşıyken şöyle siyahilerin ve kadınların ilk etapta şey olmasına karşı kendisi. Daha sonra siyahilere papaz olabileceğine karar veriyor. Yani burada bir fikir değişimi söz konusu kendilerinde. Bunlar da yasak olan unsurlar. Şimdi bir de şeye gelelim arkadaşlar. Diğer seçenekleri analiz etmeye. Soruda Kore derse arkadaşlar ve bununla beraber Birleşik Kilise, toplu nikah derse Munculuk tarikatı. Bunlar da Munculukta arkadaşlar toplu nikah törenleri var. Bu harekete girmeniz için siz de beraber işte birilerini de bu harekete dahil etmeniz gerekiyor. Evlilik kesinlikle toplu oluyor arkadaşlar. Bunlarda senkretik düşünce var arkadaşlar. Bu senkretik düşünce genelde Hristiyanlık perspektifinde oluşuyor. Artı olarak İlahi Prensip, kitabın adı İlahi Prensip arkadaşlar. Toplu nikah, birleşik kilise, bunlara da dikkat edin. Evet, bir diğeri burada bahsettiğimiz Mormonlardı. Mor Simit diye kendisini kodladık. Bir de şu, şurada tabii ki yanlış yazıyor. Hani bir eşleştirme itibariyle bakacak olursak buna. Mormonlar diyor da Russell. Arkadaşlar Russell neyin kurucusu? Evet, Yehova Şahitlerinin kurucusu arkadaşlar. Yehova Şahitleri de yine toplu ibadetleriyle tanınır. Fakat lütfen dikkat edin. Yehova Şahitleri bir tepki kilisesidir. Tepki kilisesi ne demek arkadaşlar? Protestan kilise kendileri ve haliyle baba oğul kutsal ruh düşüncesine karşı. Hocam bunlar nasıl Hristiyan? İşte o da ayrı bir olay arkadaşlar. Hare Krishna kurucusu Chaitanya arkadaşlar. Hare düşüncesinde, Hare Krishna'da yine bir Hint menşeli düşüncelerden biri diyebiliriz. Munculuktan da zaten bahsettik.